Merhaba gençler, dersimize hoş geldiniz. Bugün dersimizde çarpışma teorisi ile potansiyel enerji grafiklerini öğreneceğiz. Evet sevgili gençler, biz bir önceki dersimizde tepkime hızı nedir, ortalama hız hesabı nasıl yapılır bunları öğrenmiştik. Bugün de dersimizde bir tepkimenin başlaması için gerekli şartlar nelerdir ve bir tepkimenin oluşması sırasında potansiyel enerji nasıl değişir bunları öğreneceğiz gençler. Dersimizdeki bütün P D F notları açıklamalar bölümünde mevcut. Lütfen siz de bunları indirin. Ayrıca gençler kanalımıza hala abone olmayan varsa eğer bize destek olursa çok mutlu oluruz. Eğer hazırsanız hemen dersimize başlayalım. Evet gençler, şimdi başlığımız çarpışma teorisi. Nedir gençler bu teori? Bu teori bir tepkimenin başlaması için gerekli şartlar nelerdir? Bize bunları anlatıyor gençler. Okuyalım bakalım neymiş? Diyor ki tepkimeye giren türlerin nasıl tepkimeye girdikleri çarpışma teorisiyle açıklanır gençler. Diyor ki bu teoriye göre kimyasal tepkimelerde taneciklerin her çarpışması sonucu ürün oluşmaz. Bakın gençler, illa iki tane reaktif çarpıştı diye her zaman ürün oluşur diye bir mantık kesinlikle yok. Bunu söylemeye çalışıyor. Diyor ki ürün oluşması için tanecikler, e, ne de tanecikler aşağıdaki koşulları sağlaması gerekiyor ve bu şekilde çarpışması gerekiyor. Neymiş bu koşullar gençler? Bakalım, diyor ki ilk koşulumuz şu: tanecikler aynı doğrultuda zıt yönde uygun geometride merkezi, çarp-, merkezi çarpışma yapmaları gerekiyor gençler. Yani şunu söylüyor. Diyelim ki elimizde bir tane A, bir tane de B molekülü var. Bu A ve B molekülleri böyle zıt yönde gelmeleri lazım gençler. Bak bunlar A molekülleri olsun, bunlar da B molekülleri olsun. Bunların yönleri zıt olması lazım ki çarpışsınlar gençler. İkinci olarak ne söylüyor? Uygun bir açıyla bunların çarpışmaları nasıl, e, ne de çarpışmaları lazım. Burada ne söylemek istiyor? Bakın mesela bunlar A molekülleri olsun. Şunlar şöyle A molekülleri. Bunlar B molekülleri. Bakın bunlar B molekülleri. Bunlar çarpıştı ya. Şöyle ikisi de eksenle aynı açıyı yapması lazım. Böyle. Mesela bir tanesi böyle olsa, bak biri böyle olsun, diğeri böyle olsun. Bunlar çarpıştıkları zaman tepkime olmaz. İkisi de böyle yan yana gelecekler. Yan yana, yani uygun bir açı olması lazım. İkisi de böyle eksenle aynı açıyı yapmaları e, ne derece gerekiyor. Bu çarpışmalar elbette esnek olmayan çarpışmalardır gençler. Yani bunlar esnek olmayan, yani bunlar böyle çarpışıp geri sekmezler. Tepkime olması için esnek olmayan çarpıştıkları zaman böyle birleşmeleri gerekiyor gençler. Bu ilk koşulumuz. Diğer koşulumuz ne? Çarpışmalarda tanecikler belirli bir kinetik enerjiye sahip olmaları gerekiyor. Yani böyle yavaş yavaş çarpışma olmaz gençler. Çünkü bunlar böyle yavaş yavaş, bunlar böyle yavaş yavaş eğer böyle çarpışırlarsa bunlar elektron bulutları birbirini iter ve çarpışma olmaz. Büyük bir hız olması lazım. Büyük bir enerjide olması lazım ki bunlar böyle çarpışsınlar gençler.
İşte taneciklerin sahip olması gereken bu minimum enerjiyi biz ne diyoruz? Eşik enerjisi. Bu önemli gençler. Aktifleşme enerjisi veya aktivasyon enerjisi diyoruz gençler. Anlamı şu, bir kez daha söylüyorum. Eşik enerjisi, aktifleşme enerjisi, aktivasyon enerjisi, bunlar, bunlar benzer şeyler. Anlamı şu, bir tepkimenin başlaması için gerekli şartlara biz eşik enerjisi diyoruz gençler. Eşik enerjisi bakın E A ile gösteriliyor. Böyle gençler. Demek ki neymiş eşik enerjisi? Bir tepkimenin başlaması için gerekli şart. Bir tepkimede eşik enerjisi ne kadar küçük olursa o tepkime daha hızlı olur gençler. Bu da önemli. Yani eşik enerjisi bir tepkimenin başlaması için gereken enerji ne kadar azsa o tepkime daha hızlı olur. Bu da önemli gençler. İşte diyor ki bu özelliklere sahip çarpışmalara. İşte çarpışmalarımız eğer bu özelliklere sahip ise biz bu tarz çarpışmalara gençler etkin çarpışma diyoruz. Yani tepkime ile sonuçlanan çarpışmalar. Biz bunlara etkin çarpışma diyoruz. Etkin çarpışma varsa o çarpışmanın sonucunda ürün oluşur. Tepkime olur ve ürün oluşur gençler. İşte etkin çarpışma sayısı arttıkça tepkime hızı ne olur? Tabii ki de artar. Bunu da söyleyebiliriz gençler. Başka ne diyor? Diyor ki aktifleşme enerjisine sahip tanecikler, yani belirli bir enerjiye sahip tanecikler çarpıştıktan sonra atomlar yeniden ne yapar gençler? Yeniden bağ yapısını değiştirir. Ve yeni bir kararsız bir ara ürün, yüksek enerjili kararsız bir ara ürün, ara ürün oluşturur. Yani şunu söylemeye çalışıyoruz. Girenler tepkimeye, reaktifler çarpıştılar yani gençler. Bu reaktifler çarpıştıktan sonra hemencik ürün oluşmuyor. Hemen ürün oluşmaz. Önce üründen bir tık daha önce ara ürün, kararsız yüksek enerjili bir ara ürün oluşuyor. Bu kararsız ara ürüne gençler biz aktifleşmiş kompleks diyoruz. Bakın burada olduğu gibi. Bakın mesela reaktiflerimiz kim burada? X ile Y, görüyor musunuz? X ile Y burada çarpışıyorlar. Önce çarpıştılar. Bakın şöyle bir ara form oluştu. İşte oluşan, bakın ürünlerden önce oluşan bu ara forma gençler biz aktifleşmiş kompleks diyoruz. İşte bu aktifleşmiş kompleks yeterli koşullara sahipse nedir bunlar? İşte ne bileyim enerjiye sahipse, uygun doğrultu, merkezi çarpışma yapmış ise bu aktifleşmiş kompleks kendini ürünlere dönüştürüyor, ürün oluşturuyor. Ama aktifleşmiş kompleks çarpışma teorisinin bize söylediği şartlara sahip değilse geri yine reaktiflere dönüşür. Yani şöyle bir olay yok. Aktifleşmiş kompleks oluştu, peşine hemen ürün oluşsun. Böyle bir olay yok gençler. Aktifleşmiş kompleks gerekli şartlara sahip değilse tekrar geri reaktiflere dönüşebilir. Bu böyle gençler. Ne diyor burada? Aktifleşme enerjisi, yani eşik enerjisi gençler tepkimenin cinsine bağlıdır. Sadece tepkimenin cinsine bağlıdır gençler. Kesinlikle sıcaklık etkilemez. Eğer aktifleşme enerjisini, eşik enerjisini etkilemek istiyorsan ne ekleyeceksin? Katalizör. Bunu ileride anlatacağım. Tamam mı gençler? Yani eşik enerjisini tek bir şey değiştirir. O da gençler tabii ki de katalizör. Ama her tepkime özgüdür aktifleşme enerjisi. Sıcaklık falan etkilemez. Yani biraz şöyle bir şey aslında eşik enerjisi. Mesela suyun kaynama sıcaklığı kaçtır gençler?
yüz derece değil mi deniz seviyesinde? O yüz derece bizim aslında bir nevi kaynama eşiğimiz oluyor. Öyle düşüneceksin. E suyun o kaynama eşiğini sıcaklık değiştirmez, maddenin miktarı değiştirmez ama ne değiştirir? Sıvının cinsi. Değil mi? Su mesela, su için yüzde. Alkol olsaydı yetmiş sekizde mesela. Bunun gibi gençler. Demek ki eşik enerjisi maddenin cinsine bağlı sadece ve sadece sadece katalizör yardımıyla değiştirilebiliyor gençler. Aktifleşme enerjisi sadece ve sadece pozitif değerlikli olur. Çünkü anlamı neydi? Bir tepkimenin başlaması için gereken enerji. Maddenin mutlaka ısı alması gerekiyor. O yüzden <clears throat> sadece pozitif yüklü olur gençler. Bir tane burada uyarımız var. Diyor ki tepkime hızının başka ifade şekilleri de var gençler. Evet, tepkime hızı neydi tepkime hızı? Birim zamandaki etkin çarpışma sayısı. Bakın eğer birim zamandaki etkin çarpışma sayısı eğer bu şekilde bir ifade varsa bu tepkime hızı demektir. Veya eşik enerjisini aşan tanecik sayısı derse, eşiği geçmiş ise eğer, yine bu tepkime hızıyla doğru orantılıdır gençler. Uyarımız ne diyor uyarımızda? Bir tepkimenin eşik enerjisi, yani aktifleşme enerjisi ne kadar düşükse, eşik enerjimiz ne kadar düşükse o tepkime o kadar daha hızlıdır gençler. Bu çok önemli. Bunu ilgili az sonra örnek yapacağım gençler. Şimdi gelelim, burada bir etkinliğimiz var. Bakalım etkinliğimize. Ne diyor etkinliğimize? Hangileri doğru, hangileri yanlış, bunu söylüyor gençler. Bakalım. Diyor ki birbiriyle çarpışma, birbiriyle çarpışan bütün tanecikler ürüne dönüşür. Hayır, bu yanlış gençler. Her çarpışmada ürün olmuyordu, değil mi? Bunun gerekli koşulları vardı ki bu koşulları çarpışma teorisi bize anlatıyordu. Tanecikler yeterli enerji ile yeterli enerji ile merkezi çarpışma yaparlarsa bu çarpışmalar tepkimeyle sonuçlanır. Evet, bu doğru çünkü koşullarımız o zaman sağlanmış oluyor. Tepkime ile sonuçlanan çarpışmalara etkin çarpışma denir. Evet, bu da doğru. Bir kimyasal tepkimede çarpışan taneciklerin ürün oluşturabilmesi için sahip olması gereken minimum kinetik değil gençler. Minimum ne olması lazım bu? Potansiyel enerji. Minimum potansiyel enerjiye biz ne diyoruz gençler? Eşik enerjisi diyoruz. Bu o yüzden yanlış oldu, tamam. Eşik enerjisi potansiyel enerji demek gençler. Ne diyor başka? Eşik enerjisini aşamayan tanecikler ürüne dönüşemez. Tabii ki de o eşik enerjisini almazsa maddemiz ürün oluşturamaz. Bu doğru. Birim zamandaki etkin çarpışma sayısı ile tepkime hızı ters orantılıdır. Bu yanlış gençler. Zaten birim zamandaki etkin çarpışma sayısına biz hız demiştik hatırlarsanız. Değil mi? Yani dolayısıyla bu ifadeyle hız doğru orantılı olacak. Aktifleşmiş kompleksler düşük enerjili ve kararsızdır. Kararsız kısmı doğru ama düşük değil tabii ki de. Aktifleşmiş kompleksler elbette yüksek enerjilidir. Dolayısıyla bu yanlış oldu. Bir tepkimede oluşan aktifleşmiş komplekslerin tamamı ürüne dönüşür. Hayır gençler, yeterli koşullar varsa ürüne dönüşür. Yani tamamı diye bir şey yok. Dolayısıyla bu yanlış oldu. Eğer koşullar yoksa ürüne dönüşmeyebilir gençler.
Bir tepkimenin eşik enerjisi ne kadar büyükse tepkime o kadar yavaştır. Evet, elbette bu doğru. Bu şekilde yapacaksınız gençler. Bakalım şimdi burada bir sorumuz var. Ne diyor sorumuz? Diyor ki kapalı sabit hacimli bir kapta gaz fazında H iki C L iki iki H C L tepkimesi var. Görüyor musunuz? Diyor ki işte bu tepkimede taneciklerin yeterli enerjiye sahip olduğu yukarıdaki çarpışmalardan hangilerinin sonucunda, sonucunda olmuş olabilir? Yani tepkime şu üçünden hangisinde gerçekleşebilir diye soruyor. Bakın burada H iki var. Burada C L iki var. Çarpışmışlar ve H C L oluşmuş. H C L oluştuğuna göre H ile C L'lerin çarpışması lazım. Bir H ile diğer C'nin yine çarpışması lazım ki H C L oluşsun. Birden başlayalım. Bakın burada bu H ile C L çarpışıyor. Ama bunlar, bunlar çarpışmıyor. Burada tepkime olmaz. Aynı anda ikisi de aynı açıyla çarpışmaları lazım. Burada tepkime olmaz. Buna bakalım. Bunlar H'larla klorlar çarpışıyor. H ile klor çarpışıyor. İkisi de eksen ile aynı açıyı yapmış. Burada tepkime olur tabii ki de. üçte bakın yine H ile klor çarpışacak ama bu uzakta kalıyor şunlar. Bunlar da çarpışma olmayacağı için burada yine tepkime olmaz. O zaman cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Bu şekilde yapıyorsunuz gençler. Şimdi sıra geldi bunların grafiklerine. Evet gençler, şimdi çarpışmalar sırasında söylediğimiz gibi enerji değişiyor gençler. Enerji değişiyor. Yani hatırlayın, biz sizinle daha önceki entalpi konusunda enerji değişimini öğrenmiştik. Biz tepkimeleri kendi içerisinde endotermik ve egzotermik tepkime olmak üzere ikiye ayırmıştık gençler. Hatırlayalım, endolar ısı alan demekti. Hatta endoların grafikleri nasıldı? Bakın şöyleydi. Böyleydi bakın. Bu endoların grafikleriydi. Egzoların grafikleri nasıldı? O da şöyleydi. Ters Z şeklinde, hatırlayın. Bunları öğretmiştim ben size. Böyleydi. Biri endo, biri egzo. Ama gençler bakın şu kırmızıyla çizdiğim grafiklere bakarsanız burada girenlerin enerjisi belli, ürünlerin enerjisi belli, tepkime entalpisi belli. Bunlar ölçülebilir. Ama bu grafiklere bakarak eşik enerjisini ölçme şansımız var mı gençler? Yani mesela bu tepkimenin eşik enerjisi kaç? Şu kırmızılarla çizdiğim grafikten eşik enerjisini görme şansın yok. Aktifleşme enerjisini görme şansın yok. Aktifleşmiş kompleksin enerjisini görme şansın yok. O yüzden şimdi biz bunların yerine daha gelişmiş grafikler işleyeceğiz gençler. İşte onlar burada. Bakın iki tane grafiğimiz var gençler. Görüyorsunuz. Bir tanesi endotermik, diğeri ise egzotermik bir grafik. Nasıl bu grafikler? Bakın mesela ilki endotermik olsun. Bakın bu girenler. Şurası girenler. Kırmızıda çiziyorum gençler. Bakın buranın enerjisi on. Tepkimenin başlaması için benim taneciklerimin enerji alması gerekiyor. Bakın enerjiyi alıyor, alıyor, enerjiyi aldı, geldi buraya. Bakın enerjiyi aldı. Enerjiyi aldıktan sonra tepkime oluyordu. Tepkime oldu ve ürün oluştu. Gördünüz mü? Bu böyle gençler. Bu niye endo biliyor musunuz? Çünkü bakın girenlerin enerjisi burada, ürünler burada. Görüyor musunuz? Enerji arttı.
Isı almış demek ki. Hatırlayalım, ısı alan tepkimeler endotermikti. Şimdi gelelim egzolara. Bakın ilk enerjisi on beş, tepkime oluyor. Tepkime oldu. Sonra enerji nereye düşüyor? Eksi yirmi beşe düşüyor gençler. Bu tepkime de egzotermik. Isı veren tepkime. Peki niye egzo? Bakın, bakın. Gördünüz mü? Enerji azalmış. Demek ki benim tepkimem ortama enerji vermiş. Bunları söyleyebiliriz. Şimdi bu grafiklerde gençler bazı ifadeler var. Bu ifadeleri şimdi size öğreteceğim gençler. Nedir bu ifadeler? Bakın bu grafiklerde şurayı görüyorsunuz. on değerini gördünüz. Bu tepkimeye girenlerin enerjisi on. Burası ürünlerin enerjisi otuz. Bakın girenlerden zirveye kadar. Hatta şunu da söyleyelim. Zirve. Bak bu da zirve. Bu da aktifleşmiş kompleksin enerjisi. Hatırlayın bu bir giren ve ürün arasındaki ara bir formdu. Zirvenin ismi, hatta yazalım şöyle. Zirvenin ismi gençler aktifleşmiş kompleks oluyor. Bu da böyle. Şimdi bir de burada ileri aktifleşme enerjisi ve geri aktifleşme enerjisi kavramları var gençler. Bakın ondan seksene görüyor musunuz? Şu uzaklık. Burası bizim ileri aktifleşme enerjimiz. Sembolü E A I ile gösteriyor. Bakın onla başlıyor. Bittiği yer seksen, yetmiştir gençler. Demek ki ileri aktifleşme enerjimiz kaçmış bizim? yetmiş. Bir de geri var. Geri ne demek geri aktifleşme enerjisi? Bu tepkime geri geri olsaydı ki e, nedir? E, enerji değişimi demek. Yani geri geri olsaydı aktifleşme enerjisi ne olurdu demek. Bu tepkime geri geri olsa şöyle giderdi. O zaman senin şurası da senin neyin oluyor? Geri aktifleşme enerjin oluyor. Bakın otuz ile seksen arası tam elli birim gençler. Bakın bunlar endo. Gelelim egzolara. Bakın on beşten başlıyor. yetmiş beşte, bakın yetmişte pardon. Bakın on beş ile yetmiş arası. Burası senin neyin oluyor? İleri aktifleşme enerjin oluyor. Şurası da buradan burası da senin geri aktifleşme. Bakın eksi yirmi beş ile yetmiş arası tam doksan beş. Değil mi? Burası da senin doksan beş joule senin geri aktifleşme enerjin olmuş oluyor gençler. Şimdi bunlarla ilgili bakalım. Bakın burada bir hatta etkinliğimizi de yapmışım bakın. Ne diyor mesela burada bakalım. Evet, artık biz ileri ve geriyi öğrendik gençler. Diyor ki mesela burada girenlerin potansiyel enerjisi kaçtır? Şurada bakın kaç? on. ondur. Burada kaç? Mesela on beştir. Bu şekilde. Ürünlerin potansiyel enerjisi kaçtır? Bak burada ürün burası otuz. Bir tanesinde otuz. Şunda ise eksi yirmi beş. Bunun gibi. İleri aktifleşme enerjisi kaçtır? Bakın ondan seksene kaç? yetmiş, görüyor musun? Peki burada on beşten yetmişe kaç bu? elli beş. Bakın bazen gençler ileri aktifleşme enerjisinde bazen ileriyi yazmazlar. Bilginiz olsun. Aktifleşme enerjisi demek ileri aktifleşme enerjisi demek. İkisi aynı şey, tamam. Geri aktifleşme enerjisi. Bakın şurası gençler. otuzdan seksene. Bakın tam elli. Burada ise eksi yirmi beşten yetmişe tam doksan beş gençler. Aktifleşmiş kompleksin enerjisi. Bu zirvenin ismiydi. Bakın burada zirvemiz neyi gösteriyor? sekseni gösteriyor. Burada zirve neyi gösteriyor? Burada yetmişi gösteriyor gençler. Ve tepkime entalpisi. Şimdi tepkime entalpisini biz sizinle öğrenmiştik.
Hatırlayın, entalpi neydi? Ürünlerin oluşumu eksi girenlerin oluşumu. Yani şurası bakın. Burası delta H'ımız. Ürün otuz, giren on, çıkarırsan kaç kalır? yirmi kalır. Buradaki ne? Ürün eksi yirmi beş, giren de on beş, eksi yirmi beş, eksi on beşten kaç? Eksi kırk yapar. Değil mi? Bunu öğrenmiştik biz. Yani o kollar arası fark entalpimiz. Şimdi burada entalpi bulmanın ikinci bir tane daha yöntemi var. Nedir bu yöntem? Bakın şuradan göstereyim ben size. Bakın mesela şu uzaklığımız ileri aktifleşme enerjisi. Şurası da geri aktifleşme enerjisi. İkisinin farkı, bakın şu uzaklıkla bu uzaklığın farkı delta H'ı veriyor. Gördünüz mü? O yüzden biz delta H'ı gençler ileri aktifleşme enerjisinden geri aktifleşme enerjisini çıkararak da bulabiliriz. Mesela bu tepkimede şu tepkime bakalım. Burada ileri aktifleşme enerjisi kaçtı gençler? Az önce bulmuştuk. Kaçtı? yetmişti. yetmiş ileri aktifleşme enerjisi. Bakın şurada. Bunun gerisi kaç? elli. Çıkarınca kaç kaldı? yirmiye kaldı. Artık siz tepkime entalpisini bulmanın kısa yöntemini öğrenmiş oldunuz. İleri aktifleşme enerjisinden geri aktifleşme enerjisini çıkarırsanız bu size tepkime entalpisini veriyor. Şimdi gelin bununla ilgili soru çözmeye. Sorumuz şöyle gençler. Diyor ki hangisi yanlıştır diyor. Bakalım. İleri tepkimenin aktifleşme enerjisini soruyor. İleri neresiydi? Şuradan şurası. elli beşten doksana kaç birim? otuz beş birim. A şıkkı doğru. B. Geri aktifleşme enerjisini soruyor. O da buradan burası. Eksi on beşten doksana uzaklık olarak bakıyorsunuz. Kaç? yüz beş tabii ki de. Bu da doğru. Aktifleşmiş kompleksin enerjisi. Bu zirvenin ismiydi. Zirve niye gösteriyor? doksanı gösteriyor. Bu da doğru. Diyor ki Z X artı Y tepkiminin ileri aktifleşme enerjisi. Şimdi Z X artı Y. Bakın bizim tepkimemiz X artı Y Z değil miydi? Şimdi Z X artı Y diyor. Yani tepkimin tersini soruyor. Tersinin aktifleşme enerjisini soruyor. Gençler bakın bazen size geri aktifleşme enerjisi yerine size bazen tepkimeyi ters çevirip gençler bu şekilde sormuş olabilirler. Bir tepkimeyi ters çevirirsen o tepkimenin sen o zaman geri aktifleşme enerjisini soruyorsun demektir. Şimdi sen bu tepkimi ters çevirmişsin. Bu tepkimenin tersinin aktifleşme enerjisini eğer soruyorsan aslında sen burada neyi soruyorsun biliyor musun? Şu tepkimenin aslında sen geri aktifleşme enerjisini soruyorsun demektir. E kaç onun geri aktifleşmesi? Tabii ki de yüz beş diyeceksiniz. Değil mi? Doğru sonuçta. E, tepkime entalpisini soruyor. Tepkime entalpisi kollar farkı. Ürün eksi giren. Ürünümüz kaç bizim? Eksi on beş. Eksi giren kaç? Eksi elli beş. Çıkarırsan kaç yapar? Eksi yetmiş yapar. Burada eksi kırk diyor. Cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Bu şekilde yapıyorsunuz. Gelin şimdi diğer sorumuza bakalım. Ne diyor gençler? Bu soru çok önemli bir soru. Gençler üniversite sınavında çok sorulmuş bir soru.
Yine sorulabilir gençler. O yüzden bu soruyu çok iyi çalışmanız gerekiyor. Bizim için oldukça önemli bir soru gençler. Ben buradan mutlaka soru bekliyorum. Sorumuz şöyle. bir, iki ve üç nolu tepkimelerimiz var. Tepkime hızlarını kıyaslayın diyor. Biz ne öğrenmiştik sizinle? Bir tepkimede eşik enerjisi veya ileri aktifleşme enerjisi ne kadar fazla ise o tepkimenin hızı o kadar yavaştır gençler. Bakın ilk tepkimeye bakalım. yirmiden doksana görüyor musunuz? yirmiden doksana. Kaç? yetmiş. Bu bizim ileri aktifleşme enerjimiz. Bu yetmişten seksene kaç birim? on birim. on. Bu ise ondan altmışa kaç birim? elli birim. Görüyor musunuz? Hangisinin eşik enerjisi daha fazla? yetmişin. Bunun eşik enerjisi, daha doğrusu bunun ileri aktifleşme enerjisi daha fazla olduğu için en yavaş tepkime bu olacak. Hangisi en hızlı? Bu tabii ki de. O yüzden çünkü ne eşiği daha, yani ileri aktifleşmesi daha düşük olduğu için o yüzden en hızlı iki olacak. Sonra üç, en yavaşımız da tabii ki de bir. O yüzden cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Bunları ister böyle yaparsın, istersen nasıl yaparsın biliyor musunuz gençler? Bakın bu grafikleri bir dağ gibi düşünün. Bir dağ. Şuralara koyun karıncaları. Karınca olsun bak gençler bunlar. Böyle düşün. Hangi karınca bu dağı daha hızlı aşar? Böyle, böyle yapabilirsiniz. Koyun böyle karıncaları. Hangi karınca bu dağı daha hızlı aşar? Bu şekilde de hesaplayabilirsiniz. Tabii ki de iki en hızlı olacak. Bu şekilde bu soruyu çok iyi çalışın gençler. Devam ediyorum. Diğer sorumuz. Diyor ki bu tepkimenin ileri aktifleşme enerjisi doksan, geri aktifleşme enerjisi yüz elliymiş. Bizden bu tepkimenin entalpisini istiyor. Bakın gençler, bu tepkime, şu tepkimenin neyi biliyor musunuz? Hem ters çevirmişler hem de ikiye bölünmüş hali gençler. O yüzden ben ilk başta bir kere bu tepkimenin delta H'ını bulmam gerekiyor. Onu hemen delta H'ını burada hesaplıyorum. Delta H neydi? Ürün eksi giren, ürünlerin oluşumu eksi girenlerin oluşumu veya neydi? İleri aktifleşme enerjisi eksi geri aktifleşme enerjisiydi. Senin burada kaç ileri aktifleşme enerjin? doksan. Senin burada gerisi kaç? yüz elli. Çıkarırsan kaç yapar? Bu tabii ki de eksi altmış yapar. Evet bakın sen bu tepkimenin delta H'ını buldun gençler. Bu tepkimenin, bu tepkimenin delta H'ı neymiş demek ki? Şuraya yazıyorum. Eksi altmışmış. Şimdi benden bu tepkimenin istiyor. Şimdi ama bu tepkime nasıl? Ters çevrilmiş bir de ikiye bölünmüş hali. Hatırlayalım, Hess kanununa göre bir tepkimeyi ters çevirirsen eksi altmış ne oluyordu? Artı altmış oluyordu. İşaret değiştiriyordu. Bir de yarıya böldüğün için bunu yarıya böleceksin. O zaman cevabımız artı otuz olmuş oldu. İşte bu şekilde yapıyorsunuz. Cevabımız C şıkkı olmuş oldu sevgili gençler. Evet, böyle gençler. Ve biz bu şekilde çarpışma teorisini öğrenmiş olduk. Potansiyel enerji grafiklerini öğrenmiş olduk. Diğer dersimizde ne işleyeceğiz biliyor musunuz? Diğer dersimizde tek basamaklı tepkimelerde ve çok basamaklı tepkimelerde hız denklemini, hız denklemi nasıl yazılır bunu öğreneceğiz gençler. Şimdilik dersimiz burada bitti. Hepinize iyi günler.